Günaydın. Uyanınca ilk işim bir bardak su içmek. İnsan vücudunun %75'inin su olduğu söyleniyor. Doktorların yalancısıyım, bir şey söyleyemeyeceğim. Dolayısıyla bu suyun sürekli yenilenmesi lazım. Çünkü terliyoruz, atılıyor, tuvalete gidiyoruz, atılıyor, vücudumuzda kanamalar oluyor, atılıyor, burnumuz akıyor, atılıyor. Dolayısıyla bu suyun sürekli yenilenmesi gerekiyor. Haliyle günde belli bir miktar su içmemiz gerekiyor. Değil mi? Evet. Ama şimdi duyuyorum hepinizden. Ben su içemiyorum, benim midem kaldırmıyor. Su içiyorum, çok tuvalete gidiyorum. Bir bardak içiyorum, hemen tuvalete gidiyorum gibi şeyler duyuyorum. Suyun tadını sevmiyorum. Su aslında biliyorsunuz bize ilk öğretilen konulardan birisi yine bu. Tatsız ve kokusuz bir şeydir. Dolayısıyla tadı olmayan bir şeyi tadını sevmemek diye bir şey olabilir mi? Pek bilmiyorum. Açıkçası söylemek gerekirse ben de çok fazla su içen insanlardan biri değildim. Ta ki şu kitabı okuyana kadar. Bu kitap gerçekten çok ilginç bir kitap. Feridun Batmangeliç diye bir doktora ait, İranlı bir doktor ve çok ilginç bir hayat hikayesi var. İran'da devrim sırasında hapse atılıyor. 3000'e yakın hastayı sadece suyla hapishanede tedavi ediyor. Sonra bunun yayınlanması için bir makale yazıyor ve bu makaleyi uluslararası yayınlarda yayınlıyorlar. Daha sonra salıverildiğinde Amerika'ya yerleşip bu kitabı yazıyor. Bu ve bunun gibi birkaç tane daha kitabı var. Okumanızı tavsiye ederim. Batmangeliş'e göre, Doktor Batmangeliş'e göre alerji, reflü, astım gibi birçok hastalık su içerek tedavi edilebilir. Gerçekten de alerjik reaksiyonların başladığı bugünlerde bizim doktorumuzun da bize tavsiyesi, ilk tavsiyesi bol miktarda su için oldu. Dolayısıyla bol miktarda, yeterli miktarda su içildiğinde suyun çok büyük faydaları var. Tabii suyun fazlası da zararlı. Dolayısıyla yeterli miktarda su içmek gerekiyor. Yeterli miktar nedir? Aslında bunun küçük bir hesabı var. Ailemizin stand-upçısı, ailemizin diyetisyeni Ali Dereli'nin bize verdiği küçük bir formül var. Kilogram çarpı 30 mililitre sizin içmeniz gereken su miktarı. Mesela ben 50 kiloyum. 30 mililitre ile çarptığımda 1,5 litre su içmeliyim günde. En az içmem gereken su miktarı bu. Fakat bu oran çocuklarda değişiyor. Çünkü çocukların büyümesi, yeni hücreler yapabilmesi için suya ihtiyacı var. Çünkü hücre dediğimiz şeyin içi su dolu. Dolayısıyla onlara daha çok su gerekiyor. Bu ara bir de biliyorsunuz alkali su modası var. Alkali su yapmak evde çok kolay. Alkali suyu yapabilmek için hemen bir miktar Karbonat koyacaksınız suyunuzun içine. Dolayısıyla hemen alkali su elde ediyorsunuz. Alkali suyun faydası nedir? Alkali suyun faydası insan vücudu alkali yapıda. Dolayısıyla içine alkali yapıda bir içecek girerse bunu daha çabuk kabul edip dengenizi daha çabuk sağlayabilirsiniz. Alkali su içmeniz vücudunuz için daha faydalı olacaktır. Bununla birlikte yine suyun içine bir sürü <laughs> nanedir, maydanozdur, işte çilektir, böğürtlendir, pek çok şey atılıp suyun tadı, su tatlandırılarak su içmeye özendirilmeye çalışılıyor. Mesela bunların en başında limon geliyor. Limonlu suyun çok faydalı olduğu söyleniyor. Yine limon suyu alkali hale getirdiği için en çok uygulanan şeylerden birisi. Mesela benim tansiyonumu aşırı düşürdüğü için ben limonlu su içemiyorum. Ama ben ayvalı su içiyorum. Evet. O kadar lezzetli oluyor, o kadar lezzetli oluyor ki şimdi size ayvalı suyu nasıl yaptığımı göstereceğim. Çok büyük bir sır. Hemen ayvamı ortadan ikiye bölüyorum. Bana bir dilim ayva gerekli. Çekirdekleri atmıyoruz, bir kaba biriktiriyoruz. Çünkü ayva çekirdeği bir gece suda bekletilip, bir çay bardağı suda bekletilip ve içildiğinde öksürüğe çok iyi geliyor. Şu kadarcık bir dilim, bir parmak kalınlığında, iki parmak kalınlığında bir dilim bizim için yeterli. Hemen ufak ufak bölüyorum ki suyla temas alanını arttırmış oluyorum. Suyun alkali olması için de çok azıcık, bakın bu kadarcık karbonat atıyorum ve daha fazla da atabilirsiniz ama ben ancak bu kadarını kaldırabiliyorum. Bunu en az 40 dakika dinlenmeye bırakıyorum. 40 dakika sonra mis gibi bir suyum olacak. Malum ilkbahardayız. Artık ayva bulunmayacak. O yüzden yazın ayvalı suyu içmeye devam edebilmek adına 3 tane ayvayı dilimledim ve dipfrize kaldıracağım. Suyunuzu aromalandırmak istediğinizde şekersiz meyveleri tercih etmenizi tavsiye ederim. Çünkü şeker suya geçiyor ve siz aslında şeker bağımlılığınızı suyla devam ettirmiş oluyorsunuz. O yüzden şekersiz meyveleri kullanmanızı tavsiye ederim. Mesela otlar, nane bence en güzel aroma verici şeylerden birisi. Siz günde ne kadar su içiyorsunuz? Suyunuzu içerken sade mi içiyorsunuz, limonlu mu içiyorsunuz yoksa içine başka şeyler katıyor musunuz? Hemen benimle aşağıda bunu paylaşın.